Selam arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar Fortnite'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Fakat bu videoda bir farklılık var. Gördüğünüz gibi bugün yeni bulduğum efsane çözünürlükle beraber oynuyorum arkadaşlar. Bu çözünürlüğü şimdi sizlere anlatacağım ama videoya başlamadan önce bir beğeni bırakmayı unutmazsanız çok sevinirim arkadaşlar. Bu videoya da bin like gelirse cidden aşırı mutlu olurum. Şimdi şöyle sol doğru atlayalım bakalım, oradan bir canlı çıkalım. Sonrasında ben bu çözünürlüğün yararlarını, faydalarını, e, her şeyini anlatacağım sizlere ve neden bunu kullanmalısınız bunu da anlatacağım. Bu arada e, çözünürlüğü de hemen başlamadan belirteyim. bin iki yüz seksene bin yirmi dört oynuyorum arkadaşlar. Şu anda dediğim gibi yarar zarar her şeyden bahsedeceğim. Ama öncelikle şöyle atlayalım bakalım. E, buradan bir canlı çıkarsak ben de anlatmaya başlayabilirim. Tabi öyle dedim ya, iyi ki öyle dedim çünkü direkt chest çıkmadı. O güzel, silah da çıkmadı. Biraz daha mermi. Biraz daha adama silah çıksın zaten. Bana hiçbir şey çıkmasın, adama silah çıksın. Vay vay. Nereye gidebilirim? Şu eve gideyim bari, ne yapayım? Peşimden geliyorsun değil mi? Allah kahretsin seni. Peşimden geliyor ya. Gel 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 gel. Duymadı duymadı shotgun'ın sesini, gel. Gel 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 gel. Şimdi duydu ama. Ne oldu, kaçıyorsun shotgun'ın sesini duyunca? Gel gel. Bu adam mı bu? Sanmıyorum ama. Aynen, başka adam. Selamun aleyküm. yirmi vurmaya devam edecek misin shotgun? Geliyor. Aynen. Bizim reis geldi. Ne oldu? Geri gitti hemen. Hemen geri gitti abi. Gelemeden geri döndü adam. Şuradan ben şunu basayım. Aslında burada vardı değil mi ya camp shot? Aynen, tam da yanımdaymış. Var ya, neyse. Sıkıntı yok ya, basalım, ne olacak oğlum. Buluruz bir daha. Tüt tüt tüt. Öbür adam nereye gitti? Şimdi sen oraya çıkıp kaçacak mısın oyun boyunca? Öyle yapacaksın. Oğlum bu ne kadar çok sekiyor. Yani sıktıktan sonra şey çok tepiyor. Ee, silah çok tepiyor abi. Aşırı tepiyor. Bir sıkıyorum otuz metre yana kayıyor silah. Böyle bir şey olduğunu bilmiyordum. Bu silahı da pek kullanmıyorum. Kardeşim nereden sıkıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Ne yapıyor lan bu adam? Beni öldür diye resmen şey yaptı oradan. Adama bak, ta nereden sıkıyor? Ta otomobilin arkasından sıkıyor. Burayı geç ya. O, orada yapacak bir şeyim yok. Ama onun yerine... Lan! Allah kahredecek seni, bekle. Ne diyorsun? Şuraya çıkabilir miyim? Tamamdır. yirmi, yirmi, kırk, kırk yedi.
Oy bak burayı güzel oynadım ha. Vallahi burayı güzel oynadım. Burada kimse bir şey diyemez. Şunu basacağım. Şunu basacağım. Şunu alacağım, basacağım. Sonrasında aşağı ineceğiz. Bakalım. Evet. Aman ne güzel. Öyle bir şey olacağını biliyordum. Adam nerede olduğumu da biliyor bu arada. Yani Met orada kalması kötü oldu. elli canla ne yapabilirim? Buraya gelsene sen bir. Sen gel abi bu eve. Gel gel. Ben çatıya çıktığım an işim bitti zaten de. Bomba mı atıyorsun ya cidden? Ne yapıyorsun? Öldüm muhtemelen ya. Başka kim sıkıyor abi? Bay bay. Sıkma. Ya bir trap'im olsa var ya şu adamın. Aa bandaj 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 bandaj. Şşş. Zırh mı o? Allah vallahi zırh. Tamam tut onu tut onu ne olur. Bak şu canları bassam adamın içinden geçerim. Tamam bekle abi. Tamam. Build'im bitti yalnız. Seni kesersem dünyanın en iyi oyuncusuyum herhalde ya böyle bir durumda. Vallahi kestim lan. Nasıl kestim lan ben bunu?
Böyle bir durumda nasıl kesebiliyorum? Bir de o kadar shotgun vuruşu kaçırdıktan sonra abi. İmkanı yok ya. Vallahi kestim. Dışarıda da fight oluyor. Hadi bakalım. Buradan çıktıktan sonra yine işim zor abi. Bu nasıl bir oyun ya? Vallahi. Herhalde oynadığım en zor oyunlardan biri olacak bu da. Ölmezsem eğer tabii ki. Ki ona bakarsak build'im de yok ve evin altı üstüne gelmiş. Lan build yok burada kasabileceğim. Şey yapacağım, buradan kasacağım. Adam geldi ve sağdan soldan build kasmaya çalışıyorum. Ne düşünür acaba adam? Der ki bunun build'i yok. Ama der bu benden daha iyi oyuncu. Hemen ölür tabii. Şimdi bana build getirdin mi bakayım? Sıfır. Hiç build getirmemiş bana. Yani insan biraz build getirir ya. Lan şeyim bitti. Başka adam geliyor oğlum. Dalacaksan dal adam gibi geçeyim içinden. Ama o rift'i alabilsem. Abi orada beni var ya. Aha, rift'i alsam kaçıyorum ya. Böyle bir fight olamaz. Ama çok iyi oynadım bak burayı. Çok iyi oynadım. Şurada bir saniyem olsa zaten kazanmıştım abi burayı. Neyse arkadaşlar. Hemen diğer oyuna geçelim. Evet arkadaşlar, ikinci bir şans, ikinci bir deneme. Tekrardan eee, yeni bir oyuna girdim bakalım. Bu sefer nereye atlayalım bak. Bu sefer Dusty'ye atlayacağım. Buraya biraz adam gelir, onları öldürürüz. Az önce altı kill almıştım bak. O adamı da öldürürdüm ben, biliyor musunuz? Can doldursam birazcık o adamı da öldürürdüm ama yapacak bir şey yok. Tekrardan girdim ve şöyle Dusty'ye doğru atlıyorum. Umarım ileride daha iyi e, şeylerim olur ya. Ne bileyim bir iki yüz kırk F P S, bir otuz pingle oynamak iyi olurdu. <laughs> Neyse. Ee, yine de olsun. Ee, Fortnite Fortnite'tir. Oynuyoruz, kanser oluyoruz, çıldırıyoruz, sinirleniyoruz, çıkıyoruz. Böyle geçiyor abi hayatımız. Neyse, buraya bayağı bir adam atlıyor bu arada ve ben geçiniyorum. Bu kadar adam atlarken geçinmem çok kötü oldu ama shotgun'ımı aldım. S M G'mi de aldım. Güzel. Bana şimdi build lazım. Sıfır build'le nereye kadar? Yanda bayağı bir fight oluyor bu arada ama burada da adam var. Tam gidiyorum ben yana hemen. Ya da adam bana gelecek. Bekle şuradan build kasayım öyle gel. Bu arada minigun çıktı abi gold. Gel bakayım sen. Ne yapıyorsun? Yok oldun, hadi bakayım. Zaten canı azmış. Yeni birisi.
Merhabalar. Sen de yok oldun. Ne kadar mantıklı oyun değil mi abi? Minigun gibi bir silahın olması falan. Ne yapıyorsun lan? Oğlum öyle bir oynanış yok. Oha, adamda full zırh var lan. Ne yapıyorsun oğlum? Ay. Hayır ölme. Tamam eyvallah. Düşerek ölecek diye çok korktum. <laughs> Düşerek ölse de kill bana geliyor ama. Bir anlık düşünce işte. Güzel. Hemen şurada bir şey basma. Hop şuraya gireyim. Giremedim lan. Öleceğim. Öleceğim. Tam sıkmayın. Adam var mı? Onu da bilmiyorum. Hadi bakalım. Şuradan e, aynen abi grenade'imi alayım ve yolumuza devam edelim. Umarım bu sefer e, ölmeyiz ya. Ölürsek de videoları birleştirip atacağım zaten biliyorsunuz. Düdüt düdü düdüt düdü. Bu arada, bu arada dedim, adam çıktı. Al lan. Allah belanı verecek senin. Ne yapıyorsun? Sol sol sol. Ay abi bu ne ya? Oğlum o sniper'ı nasıl atıyorsun? Aa, bir de dans ediyorlar, çıldıracağım. Diğer oyun. Evet, üçüncü deneme. <laughs> Bu sefer direkt Pleasant'a atlıyorum abi. Bu sefer direkt fight'a kafalama gireceğim abi. Adamlar hep beni fight zorladı. Bu sefer ben giriyorum abi kafalama. Hadi bakalım. Ee, ha bu arada ben konuyu anlatmayı unuttum lan. <laughs> Konu neydi bizim? Abi çözünürlüktü. Ben anlatmayı unutmuşum bu arada. Kusura bakmayın arkadaşlar. Hemen anlatıyorum. Muhtemelen yine öleceğim çünkü. Ee, arkadaşlar konu yeni çözünürlük. Biliyor, biliyorsunuz bin dokuz yüz yirmi bin seksen oynuyordum, e, videolarda ve canlı yayınlarda. Artık bin iki yüz seksene, e, bin yirmi dört oynayacağım. Fakat video dışında, canlı yayın dışında oynayacağım dediğim gibi. E, normalde videolarda bin dokuz yüz yirmi bin seksen oynamaya devam edeceğim. Çünkü, e, bu çözünürlük biraz düşük olduğu için seyirci açısından pek iyi olmaz. Hani izleme kalitesi. Ben de sizleri düşündüğüm için böyle bir şey yapmam tabii ki de. E, adam mı indi buraya cidden? Aferin. İyi yaptın koçum. Gel. Sana var ya kafana sniper atacağım. Ama onu da atmazsın ya. Gel gel. Al lan. Nasıl yemezsin? Ha tut artık. Güzel. Tutmadı ya bir türlü. Öleceğim sandım bir an.
İyi neyse. Buraya yine adam gelecek savaş sesini duyanlar ya. Of, bana can lazım, zırh lazım. Bir çıksa da sevinsem zaten. Bir çıksa da sevinsem. Çok şaşırırım çıkarsa eğer. Neyse ben anlatayım ölmeden önce e, hemen abi. E, ne diyorduk? E, bundan sonra bu çözünürlüğü kullanacağım video dışında diyorum. Video ve canlı yayınlar dışında. E, sizler hani daha iyi bir e, görüntü kalitesiyle izleyin diye e, bununla oynamayacağım videolarda ve canlı yayınlarda, haberiniz olsun. E, çözünürlük dediğim gibi bin iki yüz seksene bin yirmi dört ve bu çözünürlüğün iyi yanı bütün bilgisayarlarda yapılabilmesi arkadaşlar. Yani e, iyi kötü bütün bilgisayarlarda yapılıyor. bin dokuz yüz yirmi bin seksen çözünürlüğünüz olsa da yaparsınız, olmasa da yaparsınız. bin üç yüz altmış altıya yedi yüz altmış sekiz çözünürlüğü olanlar da yapabiliyor. E, işte farklı çözünürlüğü olanlar da yapabiliyor. Yani bütün bilgisayarlar yapabilir. Laptoplar, onlar bunlar, bütün bilgisayarlar bu çözünürlüğü yapabiliyor ve bu çözünürlüğün iyi yanı birincisi F P S arttırıyor. İkincisi F P S düşürüyor. Üçüncüsü e, F P S düşürüyor demişim bu arada. E, birincisi F P S arttırıyor. İkincisi ping düşürüyor. E, üçüncüsü de e, gördüğünüz gibi oyunum dört üç gibi yatay olduğu için, karakterler biraz daha şişman olduğu için çok daha rahat aim alabiliyorum. Zaten siz de bunu fark etmişsinizdir ben oynarken. Çok daha rahat adamları vurabiliyorum. Çok daha rahat nişan alabiliyorum. Aynı dört üç gibi. Hatta e, bence bayağı iyi bu çözünürlük. dört üç geri döndüğünde bile bu çözünürlükte oynayabilirsiniz yani. Haberiniz olsun. Şu chest'i açalım bakalım. Buradan ne çıkıyor? Şuradaki dönen fight'a gideceğim. Buradaydı değil mi o fight? Aynen. Dur bakalım. Shotgun'ım olmadığı için sniper'ı shotgun niyetine kullanıyorum ya. Abi o nasıl tutmaz. Ya ben bu adama hayı vermem ama pek bir şey de yapamam. Şuradan silah alıp gelsem. Bak aşağıda bir tactical gördüm. Tamam. Adam aşağı indiğimi anladı. Tamam. Yalnız bir mermisi var bunun. Oy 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 oy. Buldum bitti. Buldum bitti. Buldum bitti. Buldum bitti. Ne haber? Oo, Allah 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 Allah. A K Better than Combat Shotgun. Hadi bakayım. Aldım adamı. Ucu ucuna aldık abi. Ucu ucuna. Ucu ucuna. Az daha gidiyordum. Az daha gidiyordum valla. A K bazen böyle fazla vurabiliyor biliyorsunuz. Ya genel olarak fazla vuruyor da. Bir anda böyle arka arkaya tutturursanız dibinizdekini adam ne olduğunu anlamıyor. Bu arada Combat Shotgun, e, yakından işe yaramıyor arkadaşlar. on yirmi vuruyor. Ben de bunu bildiğim için adamla uzaktan savaşa girmedim. Bilerek, e, yakınıma girmesini bekledim. Zaten build'im yoktu. E, yakınıma girince abi ben de A K ile saldırdım. Hem yapacak başka bir şeyim yoktu hem de zaten adamın bana A K ile vur-, şeyle, e, shotgun'la vuramayacağını biliyordum. E, çünkü, e, A K hani o shotgun, pardon A K demişim. Shotgun uzaktan işe yarıyor abi. Yakından gram işe yaramıyor.
Yakından yirmi vuruyor, uzaktan elli falan vuruyor o shotgun. O kadar saçma bir şey. Zaten siz de biliyorsunuzdur abi oynuyorsanız, hani anlatmama gerek yok. O yüzden e, rushlamasını bekledim. Zaten kaçtığımda da e, o hani canımız az olduğunu ve e, bana rushlaması gerektiğini düşündü. O yüzden rushladı ve öldü. Hemen şimdi normal oyunumuza dönelim bakalım. Umarım bu sefer güzel killer çıkarabilirim ya. Muhtemelen zaten öleceğim. Hem videoda çok uzamasın. Ben direkt rushlayacağım abi. Ee, kesersek keseriz, ölürsek ölürüz artık yani. Yapacak bir şey yok. Bu çözünürlükte bu şekilde. Bununla oynamanızı kesinlikle tavsiye ediyorum bu arada. Ve beğenirseniz ve işinize yararsa da bir beğeni bırakmayı unutmayın abi. Hemen e, araya bir reklam geçtim. Reklam değil gerçi. Hatırlatma yani. Hemen bir hatırlatma geçtim araya. Bu arada build'im azmış. Yapabilecek bir şey yok. Adam var lan burada. Ayak sesi duydum. Nereden geldi o ayak sesi? Ayak sesi geldi abi. Benden mi geldi o? Galiba benden geldi. İçeride adam yok çünkü. Bak gene geldi. Bak gene geldi. Ne oluyor oğlum? Muhtemelen bende bir sıkıntı var. Bu arada bildiğiniz üzere e, bütün videoların arasına böyle bir taktik şeyi sıkıştırıyorum. Bu videonun taktiği de e, şu. Gerçi bütün videolarda aynı taktiği veriyorum ben. Bir farklı bir taktik vermedim ben. <laughs> Neyse. E, elinize arkadaşlar şu e, vuruş alanı e, çok büyük e, şeyler alırsanız, mesela minigun'dır, e, sniper'dır gibi. Mesela ben şu anda no scope atsam bunun gideceği alan bayağı bir büyük değil mi? Çok büyük bir geniş alan var burada. Bayağı bir büyük şey alıp elinize, e, sonrasında bu combat shotgun'a geçerseniz gördüğünüz gibi tactical'dan daha büyük bir e, atış alanınız oluyor. Bu da benden size bir taktik olsun ama hemen küçülüyor. O yüzden adama sıkmadan önce direkt şöyle yapın, sonrasında sıkın. Ama bir kere yapın bunu. Arka arkaya yaparsanız double pump gibi e, zaten bekleme süresine gireceği için ölürsünüz. Haberiniz olsun. Bir kere böyle yapın, böyle dalın adama. Şimdi şöyle gidelim. Benim glider'ım varmış, onu görmedim. Ee, ben bir şey bulsam çok iyi olacak ya. Ee, kamp ateşi. Heh, aklıma gelmedi. Buralarda vardı diye biliyorum kamp ateşi. Şu ileride var. Oraya doğru gideceğim. Oradan da kamp ateşi basarız. Şuradan da build kasarız. Bence gayet iyi. Tek problem şu an bayağı bir açıktayım. Ölebilirim abi. Başka sıkıntı yok. Kır buraları kır. Fortnite'te bazen loot yaparken sıkıcı olabiliyor ya. Nereden sıktın lan? Ay kıyamam. Ne yapıyorsun oğlum sen? Ulan ölmeden hasar vurdu. Bıktım lan sizden. Ölmeden girip elli vuruyor şurada, bir vuruyor, on vuruyor. Ölmeden sinirimi bozuyor benim ya. yirmi beş zırhım vardı, o da gitti sırf senin yüzünden. Ben ben, ben ooo.
Ne? Niye tutmadı oradan? Sen oradan çık. Allah belanı versin oğlum ya. Var ya, vurabileceğini tahmin etmiştim de öyle de tutturamazdı. Ulan ben sıkarım adamın yanından geçer. O sıkar direkt tek atar ha. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir ve bu video işinize yaramıştır. Dediğim gibi bu taktik videoları olabildiğince fazla atmaya çalışıyorum ve özellikle de sizin yorumlarda istediklerinizi atmaya çalışıyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir ve işinize yaramıştır. Beğendiyseniz ve işinize yaradıysa bir beğeni bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Bu videoya da sizlerden bin like bekliyorum. Hepinize güveniyorum. Umarım yaparsınız. Ee, yeniyseniz de kanala abone olup bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.